Polimer kilin en çok kullanıldığı alanlardan biri de takı yapımı. Takı yapımında değişik malzemelerle bir arada kullanarak polimer kili dilediğimiz gibi şekillendirip özel tasarımlar yapabiliyoruz. Bu malzemelerden biri varak. Varak, bunlar imitasyon olarak üretilmiş varaklar. Bunlarla hamurumuzun yüzeyinde metalik efektler elde edeceğiz. Önce yine bir parça kili çalışmaya hazır hale getiriyoruz. Hiçbir biçimde güç uygulamıyoruz. Sadece avucumuzun içinde ısının hamura geçmesini ve hamurun yumuşamasını sağlıyoruz. Bu şekilde biraz daha yumuşatalım. Evet. Açmak için bu şekilde yine düzeltiyoruz ve şekil veriyoruz. Evet, çubukların kalınlığında, yani 2 milim kalınlığında bir tabakamız var. Bize bir dikdörtgen tabaka gerekiyor. Onun için gene elimizde kenarlarını düzelterek, hafifçe açarak bu şekilde düzgün bir tabaka elde ediyoruz. Varak çok hassas bir malzeme. Böyle uçuşan, çok fazla elde tutulamayan bir malzeme. Onu hafifçe polimer kilimizin üzerine bırakıyoruz. Ve bu şekilde aradaki hava kabarcıklarını alarak üzerine yapıştırıyoruz. Hiçbir yapıştırıcı kullanmadan polimer kilin yüzeyi kendiliğinden varağın yapışmasını sağlıyor. Fazla parçaları kesip alıyoruz.
Evet. Şimdi kilin üzerinde varağın düzgün bir biçimde yapışmasını sağladık. Kenardaki fazlalıkları da alıyoruz. Şimdi merdane ile hafifçe üzerinden bastırarak geçiyoruz. Bu şekilde çatlaklar oluşuyor ve aradan koyu rengimiz gözüküyor. Biraz da bu tarafa doğru enine ve boyuna bir parça merdane ile bunu açarak yaptıktan sonra gene aynı şekilde elimizle esneterek bu çatlaklıkların oluşumunu arttırıyoruz. Ne kadar geniş çatlaklar olursa aradan o kadar çok koyu rengimiz gözüküyor ve bu doku ortaya çıkmış oluyor. Hiçbir yapıştırıcı kullanmadık. Varağı direkt polimer kilin üzerine yapıştırdık. Sonra üzerinden esneterek çatlakların oluşmasını sağladık. Yapacağımız takının parçaları için kendimize düzgün bir yüzey yapmak zorundayız. Gene bu parçaları atmıyoruz. Bunları boncuklar için kullanabiliriz. Gene bu içindeki varak pırıltıları güzel efektler oluşturacaktır. İnce uzun bir dikdörtgen bu şekilde hazırladık. Buradan kendimize üçgenler hazırlayacağız. Evet, bu iki parçayı kaldırıyoruz. Şimdi takı parçalarımızı oluşturmak için bu üçgenleri kullanmaya başlıyoruz. Kürdanın etrafına bu şekilde sarıyoruz ve böylece bırakıyoruz. Pişirirken de bu şekilde fırına koyacağız ve pişireceğiz. Sonrasında kürdanı çıkardığımızda takının ipini geçirebileceğiniz bir yuvarlak boşluk kalmış olacak orada.
Son iki parçayı başka bir uygulama için ayırıyorum ve diğerlerini bu şekilde sararak takının parçalarını oluşturuyorum. Son iki parça için farklı bir şey yapacağız. Gene bizim kalmış olan killerimizden parça kullanabiliriz. Yuvarlıyoruz. Biraz daha küçültelim. Ortasına bir yükseklik bırakalım. Evet. Bundan da minik bir çanta yapacağız. Yine takı için dekoratif bir parça. Kalan killerimizi bu şekilde açıyoruz. Evet, bu da gene takı setimizin bir parçası olarak kullanılabilir. Kalan varak yapıştırılmış parçaları da bu şekilde yuvarlıyoruz. Bakın içinde küçük metal pırıltılar olan bir başka takımızın parçasını elde etmiş oluyoruz. İçine bir kürdan yerleştirelim. Evet. Bu şekilde takı için bazı malzemelerimiz hazır. Onları birleştirmek bize kalıyor. Gene kalınlıklarına bağlı olarak 15 dakika ve katlanarak devam eden her 6 milim kalınlık için 15 dakika olacak şekilde pişirmeye devam ederek takımızın parçalarını oluşturuyoruz.